Evet, en iyi yiyecek ve içecek kombinasyonu sıralıyoruz. Hmm, marshmallow ve sıcak çikolata bayılırım. Bak bir tatlı aşığı olarak bayılırım. üç diyeceğim. Bu ne? Reçelli ekmek süt. Yani reçel çok tercih etmem. Ee, daha güzel şeyler gelebilir. sekiz diyorum. Of, cheeseburger ve kola. Bak kola yerine iced tea olarak düşünüyorum bunu. Ya cheeseburger, hamburger biri ya. Her türlü biri ya. Hmm, Doritos. Bu içeceği hiç içmedim ama yani dokuz diyorum. Tacos. Bu bu ne tam olarak? Tacos da güzel ama yedi diyorum. Peynirli sandviç, domates çorbası. Hmm, güzel bir ikili aslında ya. Yani yenir altı. Of, tavuk ve iced tea. Tavuk zaten bayılırım bayılır. iki diyeceğim. iki. Hmm, dondurma. Hmm, kaça koysam? beş. Güzel. Ama on diyeceğim. dörde çok güzel bir şey gelecek bence. Hadi bakalım. Hı. Pizza Pepsi güzel.